Üçüncü günden günaydınlar. Çok yoruluyoruz ya. Tüm gün ufak tefek de olsa durmuyoruz yani. Sürekli bir antrenman yapıyoruz. Ama bunları da çok videoya çekemiyoruz. Böyle kendimizi daha çok olaya kaptırdık yani. Buradaki herkes yetenekli. Herkesle bir antrenman yapıyorsun. Bitiyorsun, <laughs> tükeniyorsun. Bir de dinlenemiyoruz ya. Ama devam. Bakalım biraz yemek yedikten sonra falan yine bir antrenman yapacağız. Sado, ne yapıyoruz öyle?
Kendi yemeğimizi hazırlıyoruz. Yukarıda göremiyorsun değil mi benim şu an saçlarımı? Yukarıda bowl yiyecektik. Çok sıra vardı. Yetişemediler. Biz de dayanamadık, aşağıya hazır yemeklerimizden yapıp.
Zor günler için aldığımız o yemekleri.
O zor gün bugün bro. Ton balığının içine ne yapıyor? Fasulye ne bu?
Yaylanın en sevdiğimiz ürünü olan. Çok güzel reklam değil mi?
Meksika soslu fasulye pilaki.
Keşke para verseler. Böyle reklam yapıyoruz, belki bir gün para verirler diye. Evet, bu da Migros'un bulabildiğimiz en ucuz ton balığı.
Ton balığı.
Umarım ton balığıdır gerçekten içindeki.
Kardeşim arkasında yazıyor. Dardanele yaptırıyorlarmış.
Dardanel mi? Dardanel niye pahalı peki?
<laughs> İşte.
Migros da marka.
Ya iş görüyor işte ya. Bu devirde ne yiyeceksin? Tavuk olmuş 50 lira.
Kimse sultan.
Oha.
O yüzden ton balığı mı yiyeceğiz?
Ton balığı çok ucuz sanki.
Çok ucuz sanki.
Ya oğlum böyle zamanlarda tavuk alıp pişiremeyeceğin için.
Aynen aynen. Kamp için şu an en iyi kombomuz bu oldu.
Şurada patates falan var.
Normalde işte bize verdikleri biletlerden yiyorduk ama bugün çok sıra vardı.
Çok sıra var. Bir de bunlar zaten yalan olacak yani.
Çok bekledik. Bir de evet bunları aldık.
Benim...
Ölmesin. Bunlar ölmeden, bozulmadan yiyelim dedik.
Aynen.
Güzel de olacak ya.
Hadi bakayım, afiyet olsun.
Afiyet olsun. İttedaki. Yerleşti.
Ne kulak mı?
Sakin ol.
Seni temizleyeyim baba.
Acıktı galiba. <laughs> Bu ne? Yeni hamak mı?
Kardeşim yine bak.
<laughs>
Şey ittir sallanmaya başlıyorsun.
Bir kopacak şimdi, göreceğiz bir sonra.
Kopsa çok iyi olur.
Ha. <laughs> Kardeşim ben esnekliyim o kadar. Point yap.
Kaç dakikadır şu an bu çivilerde duruyorum. Başlangıç mı dedin sen buna? En hafifi.
En hafif, evet.
Çok acıyor ama var ya, şu an ayaklarım kanıyormuş gibi bir şey hissediyorum.
Bu güzeldir aslında çünkü bir şey çıkıyor.
Tam mental nedir yani?
Ya da
Bunun amacı ne oluyor?
bunu hem fiziksel sağlık iyileştirmek, hani hormonları saldırmak, kronik hastalıkları iyileştirmek.
Hı hı.
Zihinsel olarak da bir şeyleri bırakmak, affetmek, bağımlılıklardan kurtulmak.
Okey.
Psikolojide de kızgınlıkları ve travmaları iyileştirmek.
Okey.
Kardeşim acı hissediyor musun?
Bayağı hissediyorum ama
Sen bence bir şey tutuyorsun.
nasıl?
Bir şeye takıldın galiba.
Çok şeye takılmış olabilirim.
Onları bırak. Bırakabildiğin şeyleri bırak. Affet. Siktir et.
Sado, seni affediyorum. <laughs>
<laughs>
Tamam hadi, hadi in hadi falan. Ben affettim seni falan. <laughs> Bunlar şu an ayağına böyle giriyorlar değil mi?
Senin hayatın
Zorlaştırıyor.
var mı?
Onları bırakmayacağım.
Çok fazla sakatlık yaşıyorum.
Ya onlar bak mesela şimdi vücudun ne zannediyor? Zannediyor ki yaralanmışsın.
Hı hı.
Gerçekten yaralandığını zannediyor. Ve hormonları saldırıyor oraya, ayaklara gidiyor. Ama bir yara bulmadıkça kan dolaşımında kalıyor ve kronik hastalıkları bulup onları iyileştiriyor.
Hı hı. Okey, güzel.
Mantığı odur.
Dirseğime de koyabilir miyim biraz?
Böyle. Duvar gibi durman lazım.
Baba kamptaki son günümüz. Hiçbir şey yapamadık. Çok heyecanlısın lan, bu ne oğlum? <laughs>
Ha, duramıyor arkada devamlı böyle bakıyor.
Çaça bu arada.
Karın kaslarımı görüyor musunuz?
Sado. Özkan. Son antrenman. Gömüyoruz. Çekemediklerimizin acısını çıkartalım. Yapıştır.
Yeah.
Sado gidiyor, hadi yürü. İkinci bulacaksın. Tamam gel.
Çok iyi be.
Ne yapacaksın?
Kılıç gibi olsalar olacaklar da. Adamın şeyi kayıyor direkt.
Aynen. Her akşam bu saatlerde sopa çalışanlar oluyor. Sado da özlemiştir sopa sallamayı. <laughs> Dur.
Önümü görmüyorum. Neredesiniz?
Hayırdır?
Pardon abi. Hayırdır abi?
Koca kampta o kadar şey yapılırken sadece yemek anlarını çekiyoruz galiba.
Kanka aklımıza sadece orası geliyor galiba. Herhalde hep aç olduğumuz için.
Aynen.
Nedir? Menümüzde ne var? Manzaraya karşı bu arada.
Patatesimiz var. Ton balığımız var. Bak ton balığı.
Diş oluyor bu.
Fasulye var.
Kuru sülyefa. Ha.
Al açar mısın kardeşim?
Emanet benim.
Bak müsli barlar falan var. Kişi başı bir tane fıstık ezmesi. Kişi başı bir tane fıstık ezmesi yiyeceğiz. Bak bu Barto'nun. Ama yani bunu tek başına yiyeceksin kardeşim. Bu da yulafın. Bunu da al.
Harika.
Bunu da al. Yükle oyna.
Boynuma ağrı girdi oğlum, bu ne?
Ver ver açayım ben.
Kopmadı mı?
Aç şunu. Kapatan.
Patatesleri sayarak mı döküyorsun?
Tamam. Yok kanka valla. En çok sana veriyorum.
Evet, sırada kuru fasulye. Patates üstü kuru fasulye.
Yanına yanına öyle deme. Buradan çok gidiyor bu.
Hocam olay budur bak. Ucuz kamp yemeği tarifi.
Çek fotoğraf.
Mükemmel uyum.
Yapıştır.
Nohutumu pilavı bak şunun güzelliğine bak bak.
Afiyet olsun. Bak şu manzaraya karşı bir iğrenç ağız alalım.
Hmm.
Yemeğimiz bitmeden sen ne yapıyorsun burada?
Tatlı kardeşim. Karbonhidrat, yulaf, fıstık ezmesi sevdiğim şeyler bunlar.
Elimizde ne varsa atıyorsun galiba içeri.
Evet kanka. Aç kalacağız.
Ya bete.
Süt yok mu süt?
Bak bir şey. Bakarsan düşersin.
Helal be.
Tek el ya. Tek el.
Evet, ne yaptık? Ne yaptık? O kadar fazla şey yapamadım ki hayal ettiğimiz çoğu şeyi yapamadık. Ama bugün son gün batımında Engin'le güzel drone shotları çektik bence. Ah, bileğim kırılıyordu lan. Bir şey görmüyorum. <laughs> Drone görüntüleri bayağı güzeldi.
Gayet epik oldu bence. Güzel biz.
Engin bir ara drone'la benim emaneti alıp götürüyordu. <laughs> O kadar fazla rüzgar hissettim ki bayağı bir bakıma güzeldi, serinlik hissi. Bir bakıma da korkunçtu. Son gecemizde de biraz yıldız çekimi yapacağız. Son görüntülerimizi alacağız. Yarın sabah da yarın sabahı değerlendirip bir şeyler daha çekip gideceğiz. Çünkü gerçekten yoğunluktan böyle sürekli antrenman yapmaktan hiçbir şey çekemedik.
Aynen.
Yani güzel idman yaptık. Sağlam yorulduk ama
Trip daha yeni başlıyor.
trip daha yeni başlıyor. Kamp bu arada bayağı güzeldi. Devam edelim.
Baba Kamp'a teşekkürler.
Baba kampa teşekkürler.
Looking kissing when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some lovin', just let me know. No, no, no. If you want some lovin', just let me know, no, no, no. If you need some hugging, just tell me so. And hot mama, just a female at a mama, you should.
Son gün şu muazzam manzarayı değerlendiriyoruz. Engin bir drone görüntüsü alacak. Şurada tekel amuda kalkacağım. Sana da. <laughs> Evet, görüntümüzü kontrol ediyoruz. Güneşten hiçbir şey belli oluyor mu bilmiyorum. Aman diyeyim.
Aman diyeyim düşman ha.
Denizden 1300 metre yüksekte amuda kalktı.
Çok riskli oldu.
Drone. <laughs> Drone reklamı hemen.
Aynen DJI.
<laughs> DJI bize sponsor olun, böyle saçma yerlerde amuda kalkalım. Sado Bey, bu festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Baya güzel oldu ya. Şeylerimizi döktük. Eteklerimizden. Nedir o?
Kurt mu?
Kurtlarımızı döktük. Özellikle su.
Sen daha çok kurtlanmış gibisin.
<laughs> İyi.
Birileri kurtlanmış gibi. <laughs>
2 saat boyunca bu adamların dans edişini çektim.
Sen gidince 2 saat daha dans ettik.
Ver bakayım bir umbambaya ver.
Sonra işte gece kaçtı? 2.30'da mıydı?
Sen gittin.
Gece 2.30'da gittim.
Aynen.
Onlar bir o kadar daha devam etmişler.
Olaylar değişmeye başladı belli bir yerden sonra.
3'te her şey bitmişti.
Biz de mekan değişikliği falan yaptık. Böyle takıldık gece.
Sansete buraya geldik gece, yıldızlar falan.
Gece burada yıldızlar güzeldi.
Çıkıp
Ama ben sonra karnım aç diye kaçtım.
<laughs> bahaneyle aşağı inip bir daha da çıkmadı.
Bahaneyle kaçtım.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım oğlum, sarmıyor. Belli bir saatten sonra gün benim için bitiyor.
Aynen.
Sen festival hakkında ne düşünüyorsun?
Festivali çok tatlı, güzel ve anlamlı buldum açıkçası. Çünkü ilk defa bu kadar hareket eden insanlar, hareketi seven insanlar, bunu felsefe olarak hayatlarına katmış olan insanlar bir araya gelip birbirlerine daha çok şey kattığını düşünüyorum. O yüzden dans!
Şıt.
Kampın son günü. Birazdan eşyalarımızı toparlayıp yola çıkıyoruz. Yol zaten bayağı zorlu olacak. Kamptan sonraki planımız Kaş'a doğru gideceğiz. Çekebileceğimiz güzel manzaralı yerlerde videoları çekeceğiz. Daha fazla vlog çıkartıp ondan sonra Engin'i postalayıp <laughs> <laughs> büyük ihtimal Tado'yla İzmir'e döneceğiz. Ondan sonra da İstanbul. Böyle uzun bir araba yolculuğu olmuş oldu. Fethiye'ye kadar gelmişken, yaz da bitiyorken bitmeden bir şeyler yapalım istedik. O yüzden bu kamp bayağı güzel oldu. Umarım burada aynı yerde daha fazla kamp olur. Umarım onlara da geliriz.
Teşekkürler Babakamp.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Aa.
Aha, Babakamp. <laughs>
Engin Aydemir, Saadettin Eryiğit.
Ve Barış Erdoğan.
Instagram.
<laughs> Tanıyorsunuz.
Tanıyorsunuzdur belki.
O zaman herkese elveda. Başka videoda görüşürüz.
Boom.
Görüşürüz.